Heh, Esmanur. Tamam tamam ağlama. Altını da değiştirdik. Şimdi ben sana biberonunu sütünü getiriyorum. Tamam mı? Sakın ağlama.
Ama ben de acıkmıştım. Anne ben de acıktım.
Tamam Maşita, dur bir kardeşinin e, karnını doyurayım. Sana da vereceğim.
Tamam ya.
Heh, Esmanur, biberonunu da getirdim. Şimdi mamanı da iç. Aferin. Ne kadar akıllı benim bu kızım. Altını da temizledik. Sütünü de iç. Sonra seni yatırayım. Kapı çaldı. Dur ben kapıyı açayım.
Oh no!
Aa ne oluyor? Niye ağlıyor Esmanur? Aa biberonu yok. Biberonunu kim aldı Esmanur?
Ablam.
Abla mı? Maşita sen mi aldın kardeşinin biberonunu yoksa?
Hayır.
Ama Maşita o daha bebek. Neden öyle yapıyorsun?
Ama sabahtan beri sütümü getirmiyorsun. Anne, anne.
Aa Maşita ne oldu kızım?
Ben su çiçeği oldum.
Aa su çiçeği mi oldun?
Evet anne, çok ateşim var. Bir de çok hastayım.
Dişin mi var? Aa evet. Dur kızım hemen geliyorum. Heh, bir ateşini ölçelim bakalım senin. Şöyle bir uzan. Uzan, ıslak bez koyalım alnına. Uzan bakalım. Dur dur. Hemen şu ıslak havluyu koyalım da. Şöyle kal bir beş dakika. Canım kızım. Ben sana bir su getireyim. Kızım sana su getirdim. E sen oturuyordun. Alnındaki bezi niye çıkarttın, ıslak bezi?
Rahatsız ediyordu beni.
Rahatsız mı ediyordu seni? Nerede bezin? Heh, bezin burada, alnına koyayım. Aa, Maşita yüzündekiler.
Boya mı senin?
Hayır.
İnanmıyorum sana Maşita. Yüzün hep boya.
Ama anne sen hiç benimle ilgilenmiyorsun. Hep kardeşim Esma Nur'la ilgileniyorsun.
O yüzden mi sen beni kandırdın? Ama o daha küçük. Haklısın galiba Maşita. Ben seni biraz ihmal ettim. Esma Nur, sen hala süt mü içiyorsun? Ablam biliyor musun? Seninle çok ilgileniyorum diye e, seni birazcık kıskanmış biliyor musun? Ablası gel bakalım kardeşinin yanına. Ben tabii ki seni de kardeşini de çok seviyorum.
Five little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mother called the doctor and the doctor said,
No more monkeys jumping on the bed.
Four little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped.